Herkese selamlar arkadaşlar. Aylar sonra ilk defa bir video çekiyorum. Havada hazır güneşliyken dışarıda çekmek istedim. Çünkü malum son günlerde, son birkaç haftadır güneşli gün bulamıyoruz İngiltere'de. Bu kadar süre neden video çekmedim, nerelerdeydim, ne yaptım, neler yaşadık? Durum güncellemenin zamanı gelmişti. Biliyorsunuz bir seri başlatmıştım demiştim. Burada belli dönemlerde, belli aralıklarla yaşadıklarımızı aktaracağım size, tecrübelerimizi, başımıza neler geliyor, Ankara Anlaşması süreci nasıl geçiyor. Bu da serinin ikinci videosu diyelim. İngiltere'de 6 ay nasıl geçti? Hadi başlayalım. Öncelikle yeni bir eve taşındık. Eski evimizi de çok seviyorduk ama yeni evimize de alıştık. Başka bir bölgedeyiz. Hemen karşımızda bir orman var. O çok güzel manzarası. Bu evimize de alıştık. Alışıyoruz yavaş yavaş. Bir tek burada ev değiştirmede çok büyük sıkıntı. Tam biz her şeyi halletmiştik. Bu Ankara Anlaşması'nın en büyük problemlerinden biri çok fazla evrak işiniz var. Bir de Türkiye'deki adres değişikliğiyle buradaki adres değişikliği, yaptığınız işlemler daha farklı. Hani Türkiye'de yeni bir yere taşınsan bu kadar uğraşmazsın. Birçok evrak işi vesaire vesaire. Onlar bizi çok bunalttı. Ama onları da hallettik Allah'a şükür. İngiltere'de günler nasıl geçiyor? 6 ay nasıl geçti? Yani şunu fark edebiliyorum. Günden güne gerçekten buranın kültürüne, burada yaşamaya daha da alışıyoruz. Ki daha 6 ay. Yani burada uzun yıllardır yaşayanların yanında baktığında hiçbir şey aslında. Ama buraya yavaş yavaş adapte oluyoruz. Kış biraz erken geldi buralara. Yani sonbaharı tam yaşamadan kış mevsimine geçtik diyebiliriz. Hava yani şu an güneşli ama yine bayağı bir serin. Böyle kış havası gibi. Yazlıklarımı getiremediğime çok üzülüyordum. Ben buraya sadece 2 valizle geldim. İşte şöyle planlamıştık. Biz gelecektik, taşınacaktık. Arkasından da ya annem ya ablam gelecekti. Hatta böyle onların getireceği valizi bile hazırlamıştım. Eşyalarımı koymuştum. Ama tabii hiçbir şey planladığın gibi olmuyor. İşte biz geldik, 2 hafta sonra lockdown oldu. İşte koronavirüs patladı vesaire. Uçuşlar kapandı. Yani hiçbir şey planladığımız gibi gitmedi burada. Çok zor dönemler de yaşadık ki hala da yaşıyoruz. Ama mücadele ediyoruz.
Yani iş bulmak çok zorlaştı bizim için. Yani koronavirüs olmasaydı ne olurdu? Yine aynı şekilde mi olurdu bilemiyorum. Çünkü kıyas yapamıyorum farklı bir durum yaşamadığım için. Yani ilk sene zor geçecek tabii ki, bunu biliyorduk. Ama yaşayınca gerçekten insan daha kötü hissediyor kendini. O zorlukları, o gurbetteki süreç biraz zor geçiyor. En çok özlediğim şeyler neler derseniz, akşamları dışarı çıkmayı, işte sahilde yürüyüş yapmayı çok özledim. Biz bir de Üsküdar'da oturuyorduk İstanbul'da. Hani böyle akşam yürüyerek sahile iniyorduk. Bir tur atıyorduk. Kız Kulesi'nin orada dolaşıyorduk. O kalabalığı görüyorduk. O bile insanı bir mutlu ediyordu yani. Bir yandan da yürüyüş yapıyorum. Ne bileyim, bir tatlı yiyordun. Arkadaşlarınla iki sohbet ediyordun. Bir kafanda oluyordu. Yani burada en çok eksikliğini hissettiğim o arkadaş ortamı, o sosyal ortam. Yani tamam, Türkler var. Tabii ki ilk başta Türklerle bir aradasınız. Yabancı arkadaşlarla tanışmak için bir ortama girmen lazım. <laughs> Durup dururken nasıl tanışacaksın? Yani o sosyal ortamı çok özlüyorum. Belki de burada yeni olduğumuz için, yeni geldiğimiz için zamanla oturacak belki. Arkadaş ortamımız da artacak diye tahmin ediyorum. Başka neler oldu? İşte iş bulma sürecimiz çok yavaş gitti. Neyse ki eşim çalışıyor. Ben de bir yandan iş bakıyorum, iş başvuruları yapıyorum. Bizim en büyük sıkıntımız bence, hatamız şey oldu. Eşimin üzerinden başvurmak. Çünkü benim çalışma iznim var. Onun sadece iş kurma, kendi işini yapma izni var. Hani onun çalışma izni olsa belki daha rahat olurduk. Daha çok işe başvurabilirdi. Hani şu an kontraktör olarak iş yapabilme imkanı var. Hani eğer yeni başvuracak olanlar varsa bu konuda belki tavsiye edebilirim. Çalışma izni kimde olsun istiyorsanız ona göre diğerinin üzerinden başvurun. Bence bu çok önemli. Biz bu konuda bence bir hata yaptık. Bunun dışında zaten Instagram'dan, DM'den bir sürü soru geliyor bana. Hepsini de cevaplamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla cevapladığım insanlara da bunu söylüyorum zaten. Bildiğim kadarıyla böyle diyorum. Yanlış yönlendirmemek için. <laughs> Hello. <laughs>
Are you a vlogger?
YouTube channel.
Yeah.
Oh, we've seen you.
Yeah.
Yeah. <laughs> Say hello.
Hi.
Hi.
<laughs>
How many subscribers have you got?
What's your name?
YouTube channel name.
Yeah.
Yeah.
Yeah. E E S R A. My name.
Yeah.
Yeah.
Ah.
ESRA.
How many subscribers you got?
Maybe follow me. <laughs> Maybe follow me.
Yeah, how many subscribers have you got?
Yeah, I will. I do it now.
A little. 500.
That's good.
Yeah.
What's your name?
<laughs> E S R A.
EESRA.
Yeah. S A T I R O G L U.
U. Yep.
You can see?
Well, I've probably got no 4G, have I?
No.
Mandy, you need to do it.
But this is Instagram.
No, this is YouTube.
YouTube.
Yeah.
Do you have TikTok?
No.
Oh.
<laughs>
You should get it for more.
So what do you do on your YouTube channel?
Maddie, quick. Height.
Hold that.
What height?
Wait, what YouTube?
Have you ever bumped into any fans?
Sorry. Can you wait,
What is it?
Oh, I just put my phone away.
please?
Oh, I can't even see my phone.
Sorry, what's your name? Esma? Is it Esma?
No, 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 no.
We just seen you in the car and we recognised you.
Yeah, this is.
Go, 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 Ezra.
Oh yeah, Maddie, look at this photo.
<laughs> We know we ran.
Look at this photo of Isla.
Sir.
No.
Uh-huh.
And I love this one.
Oh wait, my mum's calling me.
Sorry.
<laughs> Wait, we'll just one second.
Did
1 second.
Oh, cute.
you find?
I like that photo because it looked like a chesshead.
Yeah, you found it. Have you? It's well, I'll just get it off my thing then subscribe to you.
<laughs> You follow?
Bye. Yeah, we'll follow you.
<laughs> Okay, thank you.
Thank you.
Bye.
Cheers.
Bye.
Bye.
Huh?
İşte böyle <laughs> çocuklara denk geldik. YouTube mikrofonu görünce herhalde ilgilerini çekti. Ne yapıyorsun, ne çekiyorsun diye sordular. Ben de bir YouTube kanalım var, beni takip edin falan dedim. Nerede kalmıştık? Evet, neyi anlatıyordum? Ha, DM'den sorular soruyorsunuz bana. Yani en korktuğum şey bir insanı yanlış yönlendirmektir. O yüzden ilk başta hemen söylüyorum. Bakın, hani benim yaşadıklarım şöyle oldu. Hani ben şöyle biliyorum ama yanlış yönlendirmek istemem. Bilmediğim şeyleri de söylüyorum. Şuna da sorun, şu konuda tam bir bilgim yok diyorum. Bildiğim şeyleri cevaplıyorum. <laughs> Bazı insanlar da şey yapıp kızıyor bana. Bir şeyi hani sanki böyle başımdan savmak için bilmiyormuşum gibi söylüyormuşum diye sanıyorlar herhalde. Halbuki yani yanlış yönlendirmek istemediğim için. Yoksa bildiğim her şeyi söylüyorum zaten. Bu konuda da sakın yanlış anlamayın, yanlış anlaşılmak istemem. Burada hayat nasıl geçiyor? Ya işte bence çalışmaya başlasam, güzel bir ortam olsa, bir sosyalleşsem inanılmaz daha fazla keyif alacağım burada yaşamaktan. Çünkü birçok anlamda daha rahat olduğunu gözlemliyorum yaşamın. Daha güvenli ve konforlu.
Ben İstanbul'da yaşarken belli bir saatten sonra biraz çekinirdim, tedirgin olurdum sokakta gezerken. Hani birçok olay duyuyoruz sonuçta, kadın cinayeti vesaire. Burada o konuda sanki daha güvenliymiş hissi geliyor. Yani buradaki olayları tabii çok takip etmiyorum ama sanki daha güvenliymiş gibi. Hani daha rahat dolaşırmışım. Bir şey olsa hani karanlıkta gecenin bir yarısı bile dolaşsan sanki başına bir şey gelmezmiş gibi <laughs> geliyor. Ya yabancı olduğumuz için ya birçok şeyi bilmediğimiz için böyle hissediyor da olabilirim. Bilemiyorum. Böyle yürüyerek çekmek istedim. Hani sabit oturup çekmek istemedim. Çünkü yeni evimizde bir ışık problemi var. Onu çözebilirsek biraz karanlık oluyor. Tam önünde bir ağaç var. O bayağı bir güneşi kesiyor. Biraz karanlık oluyor. O yüzden böyle güneşli bir ortamda çekmek istedim. Şimdi gelen soruları düşünüyorum, bana en çok ne soruluyor? Birincisi birçok insan şeye takılmış. Nedense şaşırdım. Hani başörtüsüyle orada sıkıntı yaşıyor musun? Başörtülülere karşı tepkiler nasıl gibi bir soru. Yani ben şu ana kadar bulunduğum hiçbir ortamda başörtümle ilgili bana bir rahatsız edici davranış ya da bir küçümseyici bakış, herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Böyle bir şeyin olduğunu çok sanmıyorum bu ülkede. Varsa da henüz ben karşılaşmadım. Belki uzun yıllardır yaşayanlar başka şeylerle karşılaşmışlardır ama benim başıma gelen bir şey olmadı açıkçası. Herkes hoşgörülü yani. Diğer insanlara nasıl davranıyorlarsa bana da o şekilde davranıyorlar. Geçim nasıl oluyor deniyor. Yani aylık ne kadar para kazanmamız gerekiyor? Şöyle, biz çocuğumuz olmadığı için bir anlamda şanslıyız. İki kişilik bir aileyiz. İki kişilik bir ailede de tek kişi asgari ücret bile alsa rahat bir şekilde geçinebiliyor burada. Yani tabii yani bu herkese göre değişir tabii. Ortalama gerçekten bir asgari ücret iki kişilik bir aile rahat rahat yetiyor. Market, gıda vesaire bu tip şeyler gerçekten uygun fiyat. İşte araba almak burada gerçekten ucuz Türkiye'ye göre. Biz bile geldiğimizde bir ay sonra falan hemen arabamızı alabildik. Yani çok lüks değil ama sonuçta alabilme gücün var, alabiliyorsun. Yani her bütçeye uygun bir araba var. Kira sorusu çok geliyor bana. Bizim oturduğumuz Coventry bölgesinde işte house ya da flat yani ortalama 700-900 arası değişiyor fiyatlar. Bunun dışında işte ödediğimiz council tax var, belediye vergisi. O da işte bantlar var. Hani oturduğun sokağa, yani evin konumuna göre değişebiliyor bu da. Bu da genelde işte herhalde 120-160 arası gibi bir şey sanırım. Elektrik, gaz, 50 pound gibi bir şey tutuyor. 50-60. İşte internet 25 pound. Böyle ortalama aklıma gelen rakamları söylüyorum ki sizin de kafanızda bir şeyler oluşsun. Çünkü hani biz de merak ediyorduk açıkçası. Aylık giderimiz ne kadar olacak, neye ne kadar vereceğiz. Şimdi böyle aklıma gelenleri söyleyeyim. En azından siz de ona göre bir kendinize hesaplama yaparsınız. Su 25-30 pound arası bir şey. Kira 700-900 arası dedik. Benzin, işte bu benzin harcaması aylık ne kadar oluyor? O da 150 falan oluyor aylık sanırım. Market alışverişi de. Market biraz değişebilir ama yani maksimum 150, hadi 200 olsun aylık. Ama tabii hani çocuklu bir aileyseniz çocuğun ihtiyaçları farklı olur. Onu bilemem tabii. Ona göre siz kendiniz bir hesaplama yaparsınız. Genel olarak fiyatlar bu şekilde. Burada yani annemden duyduğum kadarıyla Türkiye'deki haberlerde İngiltere'de çok fazla vakanın olduğu, yani burada durumun çok vahim olduğu söyleniyormuş. Tamam, vaka sayısı çok olabilir ama biz burada yaşarken hiç öyle tedirgin yaşamıyoruz. Hani mesela Türkiye'de dışarı çıktığında da maske takmak zorundasın galiba. Burada sadece şimdi yeni gelen işte restoranlara, kafelere, bir hani alışveriş yerlerine gittiğin zaman maske takıyorsun. Bir de işte bu son Boris Johnson'ın açıklamalarında söylediği işte saat 22'de kapanıyor restoranlar vesaire akşamları. Böyle çok korkutucu, şey yapıcı bir alınan önlem yok. Vaka sayısı fazla olabilir ama bizim hissettiğimiz böyle bir tedirginlik yok. Bence Türkiye'de biraz daha insanlar panik halinde. Ama <laughs> hani oradakilere sorsak, yani annem benim için daha fazla tedirgin. Ya tabii uzakta olduğum için ister istemez bir şey oluyor. Burada bence daha rahat atlatıyoruz diyebilirim bu dönemi. Şu ana kadar Allah'a şükür <laughs> yakalanmadık koronaya. İnşallah yakalanmayız bu şekilde. Kimse yakalanmaz inşallah. Yakalanmış olanlara da Allah acil şifalar versin inşallah. Bir de şey sorusu gelmişti. Hani bir kadın olarak orada işte süreci nasıl atlatıyorsunuz? Psikolojik olarak nasıl bir dönemden geçtiğiniz gibi. Ya tabii yani kadın olarak ya tabii karaktere de bağlı biraz. Biraz daha hassas olabiliyorsun. Hani annenden ayrısın, ailenden ayrısın. Ben mesela hiç ailemden, üniversiteyi de ben İstanbul'da okumuştum. Hiç bu kadar uzun süre ayrı kalmamıştım. Yani o çok etkiliyor. Bu uzun dönem video çekemememin sebeplerinden biri de teyzemi kaybettim. Teyzem vefat etti. Mesela onun cenazesine gidemedim. O çok etkiledi beni. Hani ilk defa o gün hissettim mesela böyle gurbette olmanın şeyini.
Böyle yalnızlığımı çok iyi hissettim içimde açıkçası. O cenaze, vefat haberini aldığımda gidemeyişim. Yani burada tek başıma yaşadım. O dönemi biraz zor atlattım. Yani ilk defa o zaman dedim, ne işim var burada, neden geldim? Değiyor mu? Değdi mi? Değecek mi? Acaba boşa mı çekiyorum bu kadar sıkıntıyı? Ama sonra tabii insanoğlu alışıyoruz, her şeye alışıyoruz. Alışmazsak yaşayamayız. Yani bu da Allah'ın verdiği bir lütuf gerçekten. Bir şekilde yaşamına devam ediyorsun. Bu tip şeyler ara sıra aklıma geliyor. Geldiği zaman da kendimi şu şekilde yönlendirmeye çalışıyorum. Tamam, zor geçiyor ama buraya geldiysem, ki ben hep buraya gelmeden şey diye dua ediyordum. Hani hakkımda hayırlıysa olsun. Hayırlı değilse hiç olmasın yani. Baştan çıkmasın bize, red gelsin bize. O şekilde söylüyordum. Buraya geldik. Geldiysek bir sebebi var. Burada yiyecek ekmeğimiz var. Ya burada görecek günlerimiz var. O şekilde düşünüyorum.
Hello, mate.
Hello. <laughs>
Corey, you little smock.
Öyle düşünüyorum.
Do the YouTube.
Yeah, you too.
What's your YouTube name?
<laughs> My name is...
I've got YouTube as well. On YouTube, yeah.
Can you wait, please? Yeah. Can you follow me?
I'm not really sure how to
<laughs>
I've got YouTube as well, you know.
say that.
Yeah, thank you.
Oi.
<laughs>
Subscribe.
Go add my Snapchat.
<laughs>
Wait there.
BL_Sam14 is my YouTube. Get out.
Yeah, go add my Snapchat right there.
Yeah, <laughs> okay.
Go add my Snap.
<laughs> Thank you.
Say nothing. Bless her.
Cheers. Bu arada kendi reklamını da yaptı kardeşimiz. Ne diyordum gerçekten böyle araya girince unutuyorum. Yani öyle geldiysek gerçekten bir sebebi var. Burada yaşıyoruz. Yani gerçekten yeni bir kültür görüyorsun, yeni bir dünya düzeni. Gerçekten insanın vizyonu açısından bence çok önemli. Ha ne olur.
Hello, my bad.
Şimdi Şubat gibi uzatmaya başvuracağız. Ocak, Şubat gibi vize uzatması. Bu Ankara anlaşmaların bir de böyle bir derdi var. İşte vize uzatmayla uğraşıyorsun.
Yeah. We're right near Wendy.
İşte tekrar evrak derdi falan. Onları düşününce bile yoruluyorum böyle. Tekrar o sürece nasıl gireceğiz? Bir de sonucunu bekleyeceksin. Çıkacak mı çıkmayacak mı? Ne olur red alırsak ki birçok insan bu koronavirüs yüzünden uzatmaların da kolay verileceğini söylüyor ama yani tabii belli de olmaz. Uzatamazsak, red alırsak ne olur? Ki biz bunu göze alıp gelmiştik yani herkes gibi. <laughs> Hello again. <laughs> Ne olur işte geri döneriz. Zaten Türkiye'deki evimiz kiralıktı, kapattık. İşte eşyaları bir yere koyduk. Ne olur gider yine bir ev kiralarız. İşte yeni bir tek iş bulma sıkıntı olur bence. Birçok arkadaşımız onu söylüyor. Yani şu anda zaten işsizlik çok fazlaydı. Şu anda daha da kötü durumda olduğunu söylüyorlar. Bilemiyorum, siz de bu konuda yorumlarınız nedir? Yazabilirsiniz. Döndüğümüzde iş konusunda biraz zorlanabiliriz ama tabii yapacak bir şey yok. Yani hakkımızda hayırlısı. Burada kendimize kattıklarımız yanımıza kâr kalır. Ama uzatma alırsak da yani mücadeleye devam. Burada tutunmaya, şeyleri rayına oturtmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince. O şekilde. Yeni geleceklere ne gibi tavsiyelerim olabilir? Nacizane. Hani burada 6 aydır yaşayan biri olarak. İnsanları da görüyorum, gerçekten mutlu oluyorum onlar adına. Çok iyi araştırma yapıyorlar. İşte Instagram'dan ulaşıyorlar. İşte mesela Instagram'dan ulaşan kişilerin öğrendikleri <laughs> bilgileri öğrenince ben daha çok şaşırıyorum. Birçok şeyi öğrenerek geliyorlar. Biz hiç bu kadar şey yapmamışız düşününce. Bu kadar araştırmadan gelmişiz. Yani araştırsak belki birçok şeyde bu kadar zorlanmazdık diye düşünüyorum. Ne gibi tavsiyelerim olabilir? En önemli tavsiye bir kere ilk gelecek arkadaşlar buraya gelmeden tutacakları Airbnb evini uzun süreli tutsunlar. Bir ay olur, 2 ay olur. Çünkü burada kiralık ev bulma süresi çok uzun sürüyor. Diyelim ki bir eve karar verdin. Karar verdiğin eve de hemen taşınamıyorsun. Yani ev sahibinin onayından geçiyor vesaire. İşte diğer tutacaklarla seni kıyaslıyorlar, karşılaştırıyorlar, karar veriyorlar. Yani çok uzun sürüyor bu süreç. Bu nedenle en önemli tavsiyem bir kere bu olabilir.
Onun dışında neler tavsiye edebilirim? Bir kere gerçekten bize de diyorlardı. İlk 6 ay iş bulamayacak şekilde sermayenizi ayarlayarak gelin. Ya tabii çok zor. Hele ki şu an düşündüğün zaman yani 1 pound 10 liraya yaklaşmışken o sermayeyi ayarlamak da zor gerçekten. Ama maalesef hani burada işleri yoluna sokana kadar, tutunana kadar mevcutta bir paranın olması da çok önemli. Para çok çabuk bitiyor. O nedenle sermayeyi doğru harcamak ve ona göre biraz fazla biriktirerek gelmek lazım. Evi tuttuğunuzdan sonra bir de biz mesela şey yapmayı unutmuştuk. Onun bir süresi varmış. Geldiğiniz gibi Türk konsolosluğuna buradaki adresinizi kaydettirmeniz gerekiyor. Yoksa Türkiye'de GSS borcunuz çıkıyor. Benim mesela eşimin bir sürü borcu birikmiş bu nedenden dolayı. Çünkü orada hala bir adresiniz gözüktüğü için böyle bir borç çıkıyor. O yüzden 20 iş günü süresi varmış. Konsolosluğuna buraya geldiğiniz zaman adresinizi bildiriyorsunuz. Eğer 20 iş günü geçerse 9 pound ceza ödüyorsunuz. Ya böyle evrakları falan bayağı diğer videolarda anlattım ama yine böyle eğer öğrenmek isterseniz böyle bir video yapayım mı bilmiyorum. Yorum olarak yazabilirsiniz. Hani buraya geldiğinizde adım adım neler yapılacak evrak anlamında. Belki yani eğer ihtiyaç varsa böyle bir video da çekebilirim. Direkt hani buna özel bir video olur. Böyle aklıma geldikçe söylüyorum şeyleri ama çekebilirim yani. Zaten ben böyle kendimi bir YouTuber olarak çok görmüyorum. Benim amacım bir yol gösterir. Öncesinde bir fikir sahibi olur benim sayemde. Tek amacım bu açıkçası. Ama tabii abonem de olsa fena olmaz. <laughs> Az abonem var. Onun dışında zaten özelden yazanlara da direkt kendiyle alakalı bir soru sorduğunda yapsan daha iyi olur ya da böyle yapsan daha iyi olur diyorum. Genel olarak aklıma gelenleri böyle bir yürüyüş eşliğinde sizlerle paylaşayım istedim. Çünkü bayağıdır video çekeyim diye zorluyorum kendimi ama yani biraz da psikolojinin iyi olması lazım. Kafan rahat olması lazım video çekmek için. Belki de şimdi iyi hissettim kendimi, bir çekeyim dedim. Aklıma gelenler bunlar. Sizin merak ettiğiniz şeyler varsa onları sorabilirsiniz. Konuda yönlendirebilirsiniz beni. Şu konuda video çek. Bak şunu söylemeyi unuttun. Genel olarak böyle arkadaşlar.
Kanalıma abone olup videolarımı likelamayı unutmayın. İngiltere'den şimdilik hoşça kalın.